Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben diyor Beytül Mamur'a yükseltildim. Fekultu, ben dedim ki ya Cibrilu, ey Cebrail, ma haza, bu Beytül Mamur burası nedir? Bu nedir? Kala dedi ki haza burası, haza bu el Beytül Mamur. Beytül Mamur'dur. İmar edilen beyt demek. Yedhuluhu, oraya girer külle yevmin, her gün seb'une elfe melekin, yani 70 bin melek oraya girer Beyt-i Mamur'a. Yani düşünün ki Kabe'nin tavaf alanına giriyor. İza haracu, çıktıkları vakit minhu, oradan, yani Beyt-i Mamur'dan çıktıkları vakit lem yaudu, onlar dönmüyorlar ileyhi oraya ahire ma aleyhim. Ömürlerinin sonuna kadar bir daha oraya dönmüyorlar. Yani Beytül Mamur'a 71 melek giriyor. Oradan çıktıklarında tekrar bir daha oraya ömürlerinin sonuna kadar varamıyorlar, giremiyorlar. Yani o kadar çok melek orayı ziyaret ediyor. 70 bin melek giriyor oraya. Oradan çıktıklarında tekrar bir daha oraya varamıyorlar. Bir daha giremiyorlar. Ömürlerinin sonuna kadar. O kadar çok kalabalık melek orayı ziyaret ediyor. Yani tek bir kere ancak ziyaret edebiliyor. Bir kere etrafını dolanabiliyorlar. İkinciyi ömürleri vefa etmiyor. Sümme sonra utitu bi ina'in min hamrin. Diyor ki hamr, şaraptan bir tabak bana sunuldu, getirildi. Utitu, ben verildim, yani bana verildi. Türkçe'ye öyle tercüme ediyoruz. Ve ina min lebenin, bir tas diyor süt verildi. Bir tas şarap. Ve ina min aserin, bir tas da bal verildi. Fe ahaztu, ben aldım ellebene, sütü aldım. Fekala dedi ki Cebrail aleyhisselam, hiye, işte o süt aldığın o tabak el fıtratu, fıtrattır. Yani İslam fıtratıdır. Elleti, öyle İslam fıtratı ki ente aleyha ve ummetuke, senin ve ümmetinin üzerinde bulunmuş olduğu İslam fıtratıdır. Sümme sonra furida farz kılındı. Aleyye, benim üzerime, yani sadece kendisinin de ümmet üzerine hamsune salaten külle yamin, her gün diyor 50 vakit namaz farz kılındı. Feraca'tu, ben döndüm. Allahu Teala ile görüştükten sonra döndüm geriye. Femerartu ala Musa, merara ala harfi celle kullanılıyor. Musa Aleyhisselam'a uğradım. Fekala dedi ki bime umirte, ne ile emrolundun? Allah sana neyi emretti? Kultu, ben dedim ki umirtu, ben emredildim. Bana emrolundu. Bi hamsine salaten kulle yamin. Bir günde 50 vakit namazla emrolundum. Kala dedi ki inne ummeteke, muhakkak ki senin ümmetin la testadi'u hamsine salaten. Senin diyor ümmetin 50 vakit namazı külle yamin, bir günde 50 vakit namazı güç yetiremez. La testadi'u, yapamaz. Ve inni muhakkak ki ben vallahi Allah'a yemin olsun ki kad cerrabtun nase, insanları tecrübe ettim kableke, senden önce peygamber olarak geldim insanların içerisinde onları tecrübe ettim. Ve aleştu beni İsrail'e, İsrail oğullarıyla diyor uğraştım. Eşeddel mualeceti, şiddetli bir şekilde uğraştım ama başarılı olamadım. Ferci' sen dön ila rabbike, Rabbine, iraca'a ila harfi ceriyle, Rabbine dön, feselhu, ve ondan iste.
Neyi? Et tahfife, hafifletmesini li ümmetike, ümmetin için şu 50 vakit namazı hafifletmesini iste. Feraca'tu diyor, ben döndüm, Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Feveda'a anni, Allahu Teala benden koydu yani indirdi, hafifletti aşran, 10 vakiti indirdi, 40'a indirdi. Feraca'tu ila Musa, Musa Aleyhisselam'a raca'a ila harfi celle. Musa Aleyhisselam'a döndüm. Fekale bana dedi ki mislehu, birinci söylediğin aynısını söyle dedi ki senin ümmetin 40 vakti kaldıramaz dedi. Git tahfiflik iste, hafifletme iste. Feraca'tu ben döndüm Rabbime feveda'a anni benden koydu yani benden indirdi aşren. Bir 10 vakit daha indirdi, 30 vakit oldu. Feraca'tu ila Musa, Musa Aleyhisselam'a döndüm. Fekale mislehu aynısını söyledi. Dedi ki 30 vakti de senin ümmetin kaldıramaz. Git Rabbinden tahfiflik iste dedi. Feraca'tu ben döndüm. Feveda'a anni benden bıraktı, koydu, indirdi yani aşran 10 vakit daha indirdi, 20 vakit oldu. Feraca'tu ila Musa, Musa Aleyhisselam'a döndüm. Fekale mislehu aynı birincide söylediğini söyledi. Dedi ki senin ümmetin 20 vakti kaldıramaz. Git tahfiflik istedi Rabbinden dedi. Feraca'tu ben döndüm. Feveda'a anni Allahu Teala benden indirdi, koydu aşran 10 vakit daha indirdi. Yani 10 vakite, toplamda 10 vakite inmiş oldu. Fe umirtu bi aşri salavatin külle yamin. Bir günde 10 vakit namazla emrolundum. Fekale mislehu. Musa Aleyhisselam birincide söylediğinin aynısını söyledi. Senin ümmetin 10 vakit namazı kaldıramaz. Git tahfiflik iste dedi. Feraca'tu ve ben döndüm. Rabbime döndüm. Tekrar ondan niyazda bulundum. Fe umirtu ben emredildim, emrolundum. Bi hamsi salavatin külle yamin, yani bir günde 5 vakit namazla emrolundum. Feraca'tu ila Musa, tekrar oradan döndüm Musa Aleyhisselam'ın yanına. Fekale dedi ki Musa Aleyhisselam bime umirte, ne ile emrolundun, sana ne emredildi? Kultu ben dedim ki umirtu bi hamsi salavatin külle yevmin. Külle yevmin yani bir günde 5 vakit namaz ile emrolundum dedim. Kale dedi ki Musa Aleyhisselam inne ummeteke, muhakkak ki senin ümmetin la testadi'u güç yetiremez hamsa salavatin külle yevmin, bir günde diyor 5 vakit namaza güç yetiremez. Yapamaz 5 vakit namazı. Ve inni muhakkak ki ben kad cerrabtun nase insanları tecrübe ettim kableke senden önce. Ve aleştu ve onlarla uğraştım, aleştu uğraştım Beni İsrail'e, İsrailoğullarıyla uğraştım. Eşeddel mualeceti şiddetli bir şekilde uğraştım, mücadele ettim ama başarılı olamadım. Onlar 5 vakiti de kılmaz. Ferci' dön ila rabbike, Rabbine dön. Feselhu ondan iste et tahfife. 5 vakiti de azaltmasını iste. Li ümmetiki ümmetin için. Kultu ben dedim ki Peygamber Efendimiz buyuruyor. Seeltu Rabbi ben Rabbimden istedim. Hatta ta ki istahyeytu minhu. Artık ondan haya ediyorum.
Yani daha bundan sonra yüzüm tutmaz Rabbimin huzuruna çıkmaya. Ve lakin erda, ben razı oldum ve usellimu ve Allah'a teslim oldum. Yapacak bir şey yok. 5 vakit namaza razı oldum. Felemma ne zaman ki tecavüztü ben diyor hani Musa Aleyhisselam'ı geçer geçmez nada münadin, bir münadi diyor. Yani bir çağrıda bulunan nida etti diyor. Şöyle dedi. Emzaytu feriyadati, farzımı kesinleştirdim. Ve haffaftu an ibadi, kullarımdan da tahfiflik yaptım. Yani 50 olan vakti tahfiflik ederek 5 vakte indirmiş oldum. Bu hada hadisun sahihun, bu sahih bir hadistir. Muttefakun aleyh, muttefakun aleyh demek yani Sahih Buhari ve Sahih Müslim'de geçiyor. Sahih Buhari Bed'ül Halk, yani yaratılışın başlangıcı bölümünde bunu zikretmiş. 3035. Hadisi şerifte ve fezailu sahabeti, sahabenin fazileti bahsinde zikretmiş. Rakam 3674. Şeyde rakamlı hadiste. Sahih Müslim ise El İman 164. Hadiste ne yapmış bunu zikretmiş. Evet değerli kardeşlerim, bu Miraç hadisi çok sağlam bir hadisi şerif. Bazıları işte bu hadis-i şerifi alaya alarak işte Allah'la pazarlık etmiş falan filan deyip hadisi küçümsemek istiyorlar. Hadisi itibarsızlaştırmak istiyorlar. Şunu bilelim, bu hadis-i şerif en kuvvetli hadislerden bir hadis. Hadislere yaklaşırken bir kafir gibi değil, bir müsteşrik gibi değil, bir münafık gibi değil, bir mümin, muvahhid gibi yaklaşalım. Bu şekilde Peygamber Efendimiz'e teslim olalım ve yapılan şeylere iman edelim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.